Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Meme to Earn projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Meme to Earn projesi burada da gördüğünüz gibi ve adından anlaşılacağı üzere meme yaparak gelir kazanabileceğimiz bir proje arkadaşlar. Tabii ki öncelikle Twitter account'unuzu bağlamanız lazım buraya ve sonrasında pasif olarak burada token e, kazıldığını görüyorsunuz zaten. Bu tokenlarla sadece meme oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu tokenları herhangi bir çekim işleminde vesaire kullanamıyoruz. Burası mesela bir milyon olduğunda buradan e, meme oluşturuyoruz ya da daha düşük miktarlarda meme oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yine tabii ki meme oluşturmak isteyenler bize özelden yazabilir ve e, token işlevlerini vesaire direkt olarak sizlere de anlatırız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi günlük bonuslar var. Pasif gelirin yanı sıra tabii ki bu pasif geliri çekemeyeceğinizi belirtmiştik. Bu günlük bonusları da meme yapmada kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada e, günlük olarak beş yüz bin token gelecek. Yine bir buçuk milyonluk bir token gelecek. Gördüğünüz gibi bunları invite ederek de kazanabiliyorsunuz. Ve bu ödülleri buradan görüntüleyip bu claim kısmından çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela claim dediğimizde evet gördüğünüz gibi dört bin yedi yüzlük bir miktarı çekti ve ilk kayıt olduğunuzda tabii ki bir milyonluk miktarı da sizlere veriyor. Buradan günlük kazandığımız tokenları da meme yapmaya harcıyoruz. Burada gördüğünüz gibi mesela e, aktif olarak mimler yapılıyor arkadaşlar. Gerçekten komik mimler de var. Bunlar ne kadar fazla görüntülenme alırsa aslında e, para kazanma şansınız da artıyor. Buradaki tokenlardan kazanmayacağınızı sizlere belirtmiştim. Kazanç kısmı şöyle oluyor arkadaşlar. Günlük olarak bir meme kazananı seçiyorlar. Burada yani ne kadar aslında etkileşim alırsanız e, kazanç e, kazancınız artabilir. Fakat şöyle bir durum var. Yani bir hafta içerisinde genelde e, ikiden fazla aynı kullanıcı seçilmiyor ki daha homojen bir dağılım olsun. Tabii ki e, seçilme şansınız da var arkadaşlar bu arada. Bunu da belirtelim. Ama tabii ki günlük olarak on dört dolar kazanamayacağınızı sizlere belirtelim. Haftalık olarak yani on dört dolar olur, yirmi sekiz dolar olur. Bir haftalık süreçte gerçekten yine de çok iyi kazanç arkadaşlar. Bunu belirtelim sizlere. Yani günlük on dört dolar kazanma şansı var. Ama genelde e, haftada bir iki defa e, bu mimlerde şampiyon oluyorsunuz ve bunların kazancını direkt olarak çekebiliyorsunuz. Buradaki tokenları çekemiyorsunuz arkadaşlar. Bunun tekrardan bilgilendirmesini sizlere yapalım. E, proje içerisinde her gün yarışmalar oluyor. Perşembe günleri hariç yine her gün toplamda beş kişi seçiliyor ve, ve bu beş kişi on dört dolarlık bir gelir kazanıyor arkadaşlar. Yani aslında yani aslında her gün katıldığınızda kazanma şansınızı arttırıyorsunuz arkadaşlar. Zaten toplamda altı günlük bir yarışma. altı gün içerisinde ne kadar fazla katılırsanız yani Birden fazla tabii ki meme de atabilirsiniz bu arada. Atıyorum tabii aynı meme olmamak şartıyla arkadaşlar, bunu belirtelim sizlere. E, bunun kazancını bu şekilde yapabilirsiniz. Yine arkadaşlar bu kazananları da Discord'larında duyuruyorlar. Discord'larına da o yüzden katılımınız önemli arkadaşlar. Discord'larından kazananları vesaire takipte kalabileceksiniz. Gerçekten aktif bir Discord'ları da var. Kesinlikle Discord'larına da katılmanızı öneririm. Tabii ek olarak arkadaşlar proje içerisinde nasıl başlayacağımıza dair bilgiler de var. E, Twitter'ımızı bağlayarak başlayabiliyoruz ve sonrasında meme jeneratör kısmından mesela burada çok güzel bir şekilde göstermişler. Buradan meme oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler de tabii ki e, videodan sonra bu meme'leri vesaire oluşturacağız ve projeye giriş yapacağız. Buradan meme oluşturarak e, direkt olarak katılabiliyorsunuz. Yine burada mesela farklı bir site de koymuşlar. Bu siteyi de kullanabilirsiniz. Bu sitelerden meme oluşturarak projeye katılabileceksiniz. Twitter'ınızı bağlayarak bunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, meme oluşturma kısmına geldiğimizde şu anki contest e, Bob Ross contest'i. Yani bununla alakalı bir meme hazırlamamız lazım. Gördüğünüz gibi birçok kişi de bu meme'leri hazırladı arkadaşlar. Buradan meme oluşturmak için öncelikle tabii ki e, siteye gelmeniz gerekiyor. Meme jeneratör linkini zaten e, sizlere göstermiştik arkadaşlar. E, buradan Bob Ross'la ilgili bir meme oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle, yani ben şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, meme'imi oluşturdum. Bob Ross etkinliğine bu şekilde bir meme oluşturacağım. Buna herhangi bir yazı yazmayacağım. Buradan generate meme dediğimizde gördüğünüz gibi e, link olarak da zaten geldi arkadaşlar. Image page'e geçelim. Buradan tabii ki kendiniz bu sitede de bunları paylaşabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim web site üzerine eklemeye arkadaşlar. Bu contest'e katılmak için buradan create meme diyorsunuz. Yine Bob Ross yazalım. Ticket'ı arkadaşlar buradan meme turn contest'ini seçmeniz gerekiyor. Sonrasında burada meme'inizi yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir milyon tips token kesecek sizlerden ve bunu e, mint publish diyoruz ve direkt olarak listeye gönderiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizimki buraya gelecek mi direkt. Yine burada biriken tokenlarınızı da claim etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şu anda ilk meme'imizi paylaştık. E, profil kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan yine e, generate tweet oluşturmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradan tweetinizi oluşturabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Evet, şu anda tweetimizi de paylaştık arkadaşlar. Yine bu oluşturduğumuz tweet'e linkimizi de ekliyoruz. Evet, link kısmını da ekledik. Burada yine yorumlar vesaire geldiğinde görebileceğiz arkadaşlar. Buradan yine oy verme işlemleri vesaire gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi şu anda contest'e katıldık. Yine zaten tıkladığımızda katıldığımızı bizlere belirtiyor. dört saat sonra bu sona erecek ve kazanan kişiyi görebileceğiz. Buradan yine yapılan mimleri vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi en son meme bizim meme olarak görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi mimlerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz.
Buradan yine günlük ödüllerinizi vesaire de almayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Kolay bir şekilde buradan gelirler kazanabilirsiniz. Kesinlikle bu meme etkinliklerine katılmanızı tavsiye ediyoruz. Yine N F T alma kısmı var arkadaşlar. Dilerseniz buradan N F T'yi de alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunun da fiyatı bizlere veriliyor. Wallet'ınızı bağlayarak yine bu N F T'yi satın alabiliyorsunuz. Toplam alınan miktarı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Yine farklı bir N F T bulunuyor mesela. Dileyenler bu N F T'yi de alabiliyor. Fakat tabii ki bunlar O G rolleri için arkadaşlar. O G bir rolünüz eğer olursa proje içerisinde bu N F T'yi de alabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar contestler kısmına geldiğimizde burada mesela, e, prize pool'u on dört dolar olan bir contest var ve bir gün sürecek. Yine öğleden sonra üç gibi sonuçlanacak bir contest olacakmış. Katılım sayısı şu anda belli değil. Fakat tabii ki buna da katılım olacaktır. Bizler de katılırız hatta. Yine kendiniz de contest oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada önceden düzenlenen prize pool'ları da görüntüleyebiliyorsunuz ve yakında gelecekleri de yine görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Dediğimiz gibi buradan mesela yine token geldi. Bunları yine claimleyelim. Bu claim, bu claimlediğimiz tokenları arkadaşlar e, meme yapmada kullanacağız hep birlikte. Yine burada invite kısmı var. Invite linkimi de sizler için aşağıya ekleyeceğim. Mesela buradan contest oluşturma kısmı var arkadaşlar. Bu contest kısmını da hep birlikte aslında ileriki aşamalarda oluşturacağız sizlerle birlikte. Yine kredilerimizi vesaire buradan görüntüleyebiliyoruz. Yine bu kısımda tips kısmı var mesela arkadaşlar. Bu tips kısmında aslında tips token'ı e, tüm meme token'ların token olarak açıklamışlar bizlere. Yine meme token'ın e, bize tipsler aracılığıyla, tips jetonları aracılığıyla e, kendi meme'lerimizi yaratabileceğimiz bir token olduğunu belirtiyorlar ve bunları yeni sürümde e, Consume to Earn ve Market to Earn kısmında da dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Meme site'in yine herkes için olduğunu bizlere belirtmişler. Yani aslında herkes bu projeyi kullanabilir arkadaşlar. Sadece Twitter hesabınızı bağlamanız gerekiyor ve buradan tabii ki ödülünüzü talep ediyorsunuz. Sonrasında meme'inizi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki e, bu ipuçlarını vesaire de kesinlikle inceleyin. Gördüğünüz gibi meme kullanmada bir milyon token istiyor. Zaten bunu proje direkt kayıt olduğunuzda sizlere veriyor. Yani direkt meme yapabiliyorsunuz. Ve bu meme'leri yaparak arkadaşlar haftada on dört dolar olur, yirmi sekiz dolar olur, yirmi sekiz dolar olur. Bazen daha fazla olur. Ama yani hani herhangi bir garantisi yok. Fakat e, bu şansınız bulunuyor. Ta, sadece tek yapmanız gereken şey günlük bir, bir adet meme yapmak ve bunu paylaşmak. Yani Twitter'da paylaşıyorsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde bu meme'leri Twitter'da mesela bir meme yapıyorsanız e, burada da paylaşarak ek olarak gelir kazanma imkanınız bulunuyor. Gerçekten çok çok iyi düşünmüşler bunu. Yine arkadaşlar burada e, cüzdanı bağla kısmı var. Mesela Neo cüzdanımızı buraya bağlamamız gerekiyor. Neo Wallet'ımızı bağladık. Neo Wallet da bu arada gerçekten çok hızlı bir ağ. E, bu Neo kısmını kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar toplam invest yatılan miktarlar, yine toplam ödül miktarları vesaire hepsi veriliyor. Yine mesela burada Lambo tokenları vesaire, e, Nudes tokenları görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunların tabii ki stake kısmı da var. Gördüğünüz gibi mesela mint kısmından bunları elde edebiliyormuşsunuz. Yine Lambo token buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki e, Nuit kısmı burada var mı ona bir bakalım. Meme tokenları vesaire hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii ki burası stake kısmı. E, diğer kısım bizi daha fazla ilgilendiren bir kısım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar az önce sizlere bahsetmiştik. Tips token vardı proje içerisinde. Bu N F T'leri almamıza yarayan token. Fakat e, bunun ismi burada Nudes diye geçiyor ama bunu Tips olarak değiştirmişler. Yani diğer yerlerde isminden dolayı engellendiği için bunu da belirtelim. Yani o N F T'leri eğer almak istiyorsanız buradan tabii DEX Screener üzerinden anlık fiyatını görüntülüyorum ben şu anda. Bu token'ı kendi sitelerinden vesaire temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Likiditesini vesaire de buradan görüntüleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar tekrardan yarışmalar kısmına geldiğimizde mesela Twitter'da yayınlanan mimleri buradan görüntülüyorsunuz. Bunlara oy da verebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu postlara oy da verebilirsiniz. Dediğim gibi mesela buradan oy da verebiliyorsunuz. Tabii ki bunları tokenlarla veriyorsunuz. Ee, tabii ki ben token'ımı buraya harcamayacağım. Yine arkadaşlar görüntüle kısmından direkt meme de ulaşabilirsiniz. Twitter'da ve burada etkileşim alan mimlerin kazanma olasılığı daha yüksek oluyor. O yüzden bunu da belirtelim. Yani iyi işler çıkarmanız lazım. İyi ve komik işler, komik mimler çıkarırsanız buradan kesinlikle para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Burada yine trend mimleri vesaire görebilirsiniz. Fresh kısmında yine mimleri görüntüleyebilirsiniz. Yine burada top kısmında da mimler var arkadaşlar. Top mimleri de buradan görüntüleyebilirsiniz. Gerçekten komik mimler var diyelim. Yine arkadaşlar bu kısımda e, tokenlarımız yine birikmeye devam ediyor. Tabii ki ilerleyen aşamalarda sizlerle birlikte mimler oluşturacağız. Onun öncesinde tabii ki projeye katılmanız için referans bonusumuzu da sizlere ekleyeceğim arkadaşlar video altına. Günlük bonusunuzu yine buradan çekebileceksiniz. Az önce belirtmiştik zaten sizlere mesela daily bonus. Bunu mesela şu anda aldık arkadaşlar. Ödüller kısmına baktığımızda bunun şu anda bize gelmesi lazım. Muhtemelen kısa bir süre sonra bu da yansıyacaktır günlük bonus. Yine arkadaşlar oy verdiğimizde, meme yaptığımızda vesaire bu şekilde buradan da tokenlar kazanabiliyoruz. Fakat bu tokenları çekemiyoruz arkadaşlar derken evet şu anda token geldi mesela beş yüz bin. E, claim kısmına bastık. Gördüğünüz gibi cüzdanımıza yansıdı. E, dediğim gibi bu tokenları satamıyorsunuz. Yani burada sadece meme oluşturmak için bu tokenları kullanıyorsunuz. Ama tabii ki bunun yararı ise bu mimlerden gelir kazanmak arkadaşlar. Haftalık güzel gelirler gerçekten elde edebilirsiniz. Günlük on dört dolar olmasa da haftalık on dört dolar ya da yirmi sekiz dolar artık ne kadar olursa, ne kadar kazanç, ne kadar mimlerde başarılı olursanız bunun geliri sizlere gelecek. Dediğimiz gibi projede herhangi bir e, kayıp yaşamıyorsunuz. Yani bedava bir şekilde de katılabiliyorsunuz. Bunu da belirtelim sizlere arkadaşlar. Tabii ki N F T ile katılmak isteyenlerin de kendi tercihi diyelim. Ve projede anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.